Rüyada ilkbahar görmek oldukça olumlu bir simge olarak değerlendirilir. Yeni başlangıçların, yeni fırsatların ve belki de heyecan verici yeni bir ilişkinin habercisi olabilir. En yalın anlamıyla tazelenmeyi ve kendini arındırmayı, yaşam gücünün artmasını vurgular. Zaman olarak ilkbaharı içeren rüyalarda diğer ayrıntılar bir yana, olumlu gelişmelerin saklı olduğu söylenebilir. Rüyada ilkbahar mevsimini görmek, eğer mevsimi ise gayet mesut bir aşk hayatı yaşayacağınızı, mevsiminde değilse sevincinizin kısa bir zaman sonra söneceğine delalettir. Kısa süren bir evliliğe ve sevince, kısa ömürlü bir çocuğa işarettir. Bir başka yoruma göre de mutlu ve huzurlu geçirilecek bir yıla işarettir. Rüyada ilkbahar mevsiminde bulunduğunuzu görmek genellikle hayra yorumlanır. İlkbahar rüyası bolluk ve bereket demektir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.